Bunların hepsini aynı düzlemde değerlendirmek gerekiyor. Günümüzde dünyada 400 milyon, çünkü kalp damar sistemindeki tıkanıklıkların temel taşı aslında kolesterol olarak görülebilir. Dolayısıyla kalp damar hastalıklarına
Bu yaklaşık 26 yıl süren bir izleme çalışması. Bu çalışmanın sonuçları da en son olarak
Anda bile birileri kalp krizi geçiriyor ve acilde, acil bölümlerde veya kateter laboratuvarı dediğimiz anjiyo laboratuvarında.
Peki kalp yetersizliği nedir? Kalp yetersizliği kalp kasının fonksiyonel veya yapısal olarak bozulması sonucu.
Bu dönem 2020 yılının 12 Mart gününden itibaren
sorunlar yaratıyor hastalar açısından. Dolayısıyla önleyici yaklaşımlar gerçekten de öyle. Bizim de temel yaklaşımımız aslında, tabii artık teknoloji çok gelişti. Her türlü tedavi yöntemi. Şimdi bizim sağlıklı kalplerle geleceğe sloganımızdaki temel hedef
Türkiye'de yaklaşık her yıl 200 binden fazla kişinin kalp hastalığına tutulduğunu biliyoruz, koroner kalp hastalığına. Ve bu insanların zaman zaman tekrar kalp krizi de geçirmeleriyle birlikte yaklaşık bir 300 bin kişilik popülasyonun bundan etkilendiğini biliyoruz. Ve neredeyse yaklaşık üçte birinin de bu insanların kaybedildiğini görüyoruz. Onun için bu konudaki farkındalık çok önemli. Sağlıklı kalpler için koruyucu önlemleri çok önemli olarak belirtmek istiyorum. Özellikle tansiyon yüksekliği, kolesterol yüksekliği, sigara içiminden uzak durma, şeker hastalığı, hareketsiz kalma, kilo artışı, bütün bunların hepsinin çok iyi değerlendirilmesi ve bunlardan korunmak gerekiyor kesinlikle. Covid'den bir sene önce başlamış olan Türk MI çalışması için alınan verilerde biz biliyoruz ki zaten hani ambulans sistemi Türkiye'de çok iyi çalışıyor ama hastaların ambulansa ulaşmasında bir zorluk var. Ama bu Covid döneminde bunun süre olarak da daha uzadığını ve yaklaşık hastaların %40'ının hastaneye 40'tan fazlasının, 47'sinin hastaneye gelmediğini ve evinde kalp krizini geçirdiğini gördük, tespit ettik. Ama bu tabii bu konuda biz yalnız değiliz. Yani bütün dünya, Avrupa Kardiyoloji Derneği de, tüm dünyada Amerikan Kalp Dernekleri de aynı verinin benzerini paylaştılar. Yani hastaneye hastalar gelmekten çekindiler ve evde geçirdiler kalp krizlerini. Bu tabii çok olumsuz bir tabloya neden oldu. Kendi gayretleriyle ulaşınca bu sefer tabii kalp girişimi yapılmayan hastaneye gittikleri takdirde zaten bizim için çok altın saatler olan ilk bir saat, 1,5 saatlik süreyi aştıkları için kalp krizinde alınacak önlemler konusunda gecikmiş oldular. Örneğin daha önce Bir hasta göğüs ağrısı başladığında 55 dakika içinde ambulansı arıyorsa şimdi 90 dakikada aramış. Böyle bir fark olmuş. Daha çok bu dönem Covid geçirmiş hastalarımızın ben şimdi ne olacağım, kalp de benim bir hasar oldu mu? Yani bu soruya cevap aradığını görüyoruz. Biz eskiden beri biliriz ki virüs enfeksiyonları kalp kasını hasta edebilir. Bu zaten bilinir. Ama sık değildir bu. Çok düşük oranlarda olur. Şimdi Covid nedeniyle özellikle bu kalp kasının etkilenmesinin daha fazla olduğunu biliyoruz. Ama bunun hepsi kalıcı değil, bir kısmı geçici. Kalp kası ile birlikte kalp zarının tutulduğunu biliyoruz. Hastaneye yatmayan bir kişide, Covid'i ayakta geçirmiş bir kişide binde birden düşük olduğunu görüyoruz. Ama hastaneye yatmış bir kişide ise neredeyse %7, %25'e kadar çıkabilecek oranlar var. Özellikle hastaneye yatacak kadar önemsenmiş bir korona enfeksiyonu geçirdiyse hastamız bir kalp kontrolü yapılması bence doğru olur. Yoğun bakıma yatan hastaların özellikle hani %90'dan fazlasının aşı yaptırtmamış kişilerden oluştuğunu duyuyoruz. Mutlaka bir kere hareketsiz kalmayın, kilo verin, yürüyüş yapın ve diyetinize dikkat edin. Tansiyon kontrollerinizi yapın, tansiyonunuz düşük gitsin, normal gitsin. Kolesterolünüzü düşük seviyelerde tutmaya çalışın. Şeker hastasıysanız şeker kontrollerinizi çok iyi yapın. Sigaranın yanından bile geçmeyin.
Son 5 aydır özellikle bu aşılanmanın etkisinin olduğunu düşünüyorum. Bu tabii bir gözlemsel bir şey. Hastanemize ciddi şekilde bir Covid başvurusu yok ve şu anda hastanemizde yatan da bir Covid hastası yok. Bu aşılanmanın bunda çok etken olduğunu düşünüyorum. Onun için tüm vatandaşlarımıza aşılamayı tavsiye ediyorum. Biz sağlıkçılar olarak kar zarar oranına bakarız. Aşıların tabii ki bu tür yan etkileri var mı? Var. Ama biz bunu Covid'in yaptığı yan etkileri karşılaştırdığımız zaman onun yanında devede kulak gibi kalıyor. Onun için biz toplumun genelini korumaya çalıştığımız için aşılanma şart, aşı olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yapılan Covid'in kalple ilgili etkileri de çoğu hastane yatışı gerektirmiyor. Diyelim ki aşı oldu bir insanımız. Ona bağlı bir miyokard dediğimiz kalp zarı iltihabı oldu, kalp kası iltihabı oldu. Bunların zaten çoğu hastaneye yatmadan ayaktan geçiriyor. Atipik şikayetler iğne batması gibi oldu, geçiyor. Yatanların da çoğu taburcu oluyor. Yani ağır bir hasar çoğunlukla bırakmıyor. Ben kendim de 4 doz aşı oldum. Önce bakanlığımızın direktifleri doğrultusunda 2 doz inaktif aşı olmuştuk. Sonra üzerine bir Covid geçirme dönemimiz oldu. Ama Covid'i biz ailece çok hafif atlattık. Muhtemelen aşıya bağlı olduğunu düşünüyoruz. Gribal semptomları atlattık. Daha sonra da şu anda 2 dozda BioNTech aşısı oldum. Şu anda 4 doz aşımız var.